Sivas. Adın ne? Ahmet canım benim. Eyvallah. altmış dört mü dedin abim? Bakayım ne çıktı. Allahu Ekber. Bir bakayım sana. altmış dört. Adalet-i masayı Kur'aniye. Bir masumun hayatını ve kanını hatta umum beşer içinde olsa heder etmez. İkisi nazar-ı kudrete bir olduğu gibi nazar adalette de birdir. Hodgamlıkla öyle insan olur ki ihtirasından, hırsından, ihtirasına mani her şeyi, hırsına zıt her şeyi, hatta elinden gelse dünyaya harap, nevi beşeri mahvetmek ister. Bunu uygulayalım, biraz bereketli bir ders bu. Adaleti Kur'aniye bir masumun, burada bir kişinin hukuku için, ya bir kişi önemli değil ya bunlar kale almayalım, şahsi hukukta ama, umum hukukta değil, şahsi hukukta bir kişinin hukuku umum hukuklar gibidir. Çünkü İslam'da ha kanunu beşerde şu var. Kim zengin güçlüdür, o haklıdır. Kanunu beşerde kim zengindir, kim güçlüdür, dayısı var, bileği var, o haklıdır. Ve güçlüdür, haklıdır. Niçin? Çünkü kuvvette hak vardır. Madem kuvvetlidir, haklıdır. İslam'da ise güç haktadır. Haklı ise güçsüz dahi olsa güçlüdür. Bak, haklı ise güçsüz dahi olsa o kuvvetlidir. İslam'da hak güçlüdür. Şeyde ise kanun beşerde bunun tersidir. Şimdi beşeri muamelatta uygulayalım. Evde bir sorunun var hanımla, şunla bunla. Bir hukuku alacağım diye orada münakaşa çıkarıp çoluk çocuklarının hukukunu paymal etmek. Bir cemaatta bir şey görsen onu cemaata tamim etmek, genellemek bunun gibi zulümdür. Bir masumun hayatını ve kanını hatta umum beşer içinde olsa heder etmez. Yani umumi bir hukuk değil, şahsi hukuklarda. İkisi nazar-ı kudrette bir olduğu gibi, yani bir insanı kurtarmak, değil mi Kur'an'ımızda? Bütün insanları kurtarmak gibidir. Bir insanı suçsuz olarak katletmek, öldürmek, bütün insanları öldürmek gibidir. Olduğu gibi nazar adalette de birdir. Ama maalesef hodgam, hodgam ne demek?
Kendini ben, bencil.
Yani e, kendini gamlamak. Hod, ben merkezli, gam. Sırf kendi gamına pergeli koyup öyle daire çizmek. Ötekiler hiç önemli değil yani, ne olacak? Ben esasım, ben merkezli düşünmek. Şeytanın elli iki tane sıfatı vardır. Bunun Aslında elli beş tane peygamberin ismini zıttır ama elli iki tane denilir diğer ulema. Ben bunu kendimce dörde indirgedim elli ikiyi. Hulasalandırdım okuduğum için. Bir, bununla alakalı olduğu için söyleyeceğim. Yeis. Ç. Enaniyet, gurur. İki. Haset. Üç. Ben merkezli düşünmek. Dört. Yeis. Ümitsizlik. Ben merkezli düşünmek. Hodgam. Yani bir cemaatin huzuru, bir ailenin huzuru. Kendini esas alıp pergeli oraya koyup kadın da olur, erkek de olur. Size hitap eden kadındadır yani bu işte. Önemli olan değil. Şimdi o hodgam, yani bu evin sevk idaresinde benim dediğim olacak, senin dediğin olmayacak kardeşim. Allah hakim kılacaksın. Allah hakim kıl, kılmadın mı kavga oradan oluyor. Boşanmalar odur. Çünkü diyor Üstad Hazretleri on birinci şuada diyor ki bir evde huzur istiyorsanız o eve imani bil ahireti hakim kılın. Eğer ahirete inanç o eve hükmetmezse o ev cehenneme döner. Ahiret inancı hakim olursa haddimi, haddimi bilirim, hududumda kalırım. Haddimi korkarım Allah'tan. Ya bu kadının hukuku var ya. Böyle veya bu erkeğin hukuku var. Allah bunu mesul etmiştir veya hakkı vardır. Şöyle düşünün, gözünü kapa. Kadınsa erkek, erkekse kadın şöyle düşünsün. Geçsin eşine. Ya bunun anne babasının dindarlığını düşün. Helal haram yedirdiğini düşün. Eğittiği düşün. Cinsiyetini düşün. Yaşını düşün. Doğduğu büyüdüğü yeri düşün. Eğitimini, dünyevi ve uhrevi eğitimini düşün. Boyalan, bu sıfatlara cami olan bu kişi. Boyalan, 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 boyalan. Oradan bak bakalım. Buradan baktığın gibi değil. Buradan baktığın gibi değil. Buradan bakınca suç oluyor. Ha? Suç oluyor. altmış dörttü değil mi? Suç oluyor. Hodgamlık, pergeli kendine koymak. Şeytanın elli iki sıfatından dörde indirgedik. Ve kendimce indirgedim daha elli iki tane daha hulasa yapayım diye. İnşallah yedi yapacağım onu. Çünkü Barla'da kebairiydi. Onun karşıtı. Bir tanesi bu. Pergeli ben merkezli koymak. Eğer eve imanı bil ahiret olursa bu benim eşim, ahirette de eşimdir. Bütün cem, ama nasıl olacak ya, bir sürü eksiklikleri var. Cemi nekaisten müberra temizlenecek ve tasaykul ve tasafi ameliyatını gördükten sonra Allah bana verecek bunu.
Yani erkekse kadın, kadınsa erkek. Eğer o eve ben dediğim olur dersen orasını cehenneme döndürürsün. Allah'a yemin ederim ki eşin Allah'ın sana emanetidir. Evlat sana emanetindir. Allah'ın emanetine ihanet etmek karşısında Allah Allah'ı görecektir. Sen evet bulacak ve görecek. Sen onu hiç kale almadan hotkan pergeli oraya koy. Ben merkezli düşün. Çocuk payma, onun çocuğun psikolojisini bozmaya hakkın var mı? Nasıl ödeyeceksin? Ey gidi arkadaşlar, buraya bakar mısınız? Bu elimle o kadar ceset yıkadım ki bu Almanya'da morgdan insan aldım. Kefenlendim ki hiç kimse, kimse bir şeyle, kim birisiyle gitmedi. Baktım ki herkesi ben kefen ben sarmışım. Sarmışım böyle. Tıkır. Demek ki ihtirasına mani her şeyi, yani hırs, ben merkezli düşününce elinden gelirse dünyayı, kendi alemini, ailesini tahrip eder. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha selavat.